Sait Faik Abasıyanık Bir Kıyının Dört Hikayesi ve Dördüncü Hikaye. Ve Ölü. Geçenlerde erkenden evden çıktım. Küçük balıkçıya rastladım. Rengi uçuktu. Tırnaklarından saçlarına kadar güneş ve deniz içinde gelişmişti. Balıklar ve yosunlar kadar denizin tadını çıkarıyordu. Kim bilir belki bu poyrazın sertliği ve kapalı gökyüzü onun rengini uçurmuştu. Yoksa solacak insan mıydı? Beni görünce gülümsedi. Bir lengerin içinde götürdüğü kırlangıç balıklarını kilisenin kenarına bıraktı. Ölü var dedi. Balıkçı ölüsü. Orada rıhtımın nihayetinde. Git de gör, ejderhanın marifeti. Gittim gördüm. Ölü orada yeşil çakılların üzerindeydi. Daha polisler gelmemişti. Yüzünü daha görmemiştim. Ayakları ve bedeni bir mankene, bir korkuluğa benziyordu. Yüzünü tarif edeceğim. Sağlam dişler dökülen yanak etlerinden fışkırmış. Çene poyrazın köpüklerine gülüyor, oynuyordu. Çene etleri bembeyaz dökülmeye hazır gibiydi. Beş on günlük bir balıkçı sakalı bu beyaz etlerin üzerinde küçük sinekler gibi kaçışıyor ve tekrar toplanıyorlardı. En korkunç yeri göz çukurlarıydı. Dipleri hala pespembeydi. Gözün birisi yoktu. Ötekisi bembeyaz bir iplikle dışarıya uğramış, sallanıyor, hala uzak dalgalara ve zaman zaman derinlere bakıyordu. Ölünün karşısındakiler sararmışlardı. İşte konuşulanlar. Ben artık yemek yiyemem. Müthiş. Kimdir acaba? Çok korkunç. Pek ihtiyar da değil, hakikaten korkunç. Parmağında altın halka var. Sonra duruyorlar, tekrar konuşmaya başlıyorlardı. Yalnız bir kadın ölünün yanına kadar sokulmaya cesaret etti. Baktı, gülümsedi. Kadını tanıyordum. Bana doğru döndü. Dedikleri kadar korkunç bir şey görmüyorum. Sahi mi dedim, görmüyor musunuz? Kadın en sevgili ölülerini gömmüş, ihtiyar ve sağlamdı. Bir sırdaş bulmuş gibi koluma girdi. Eğer her yerde hazır ve nazır birisi varsa o zaman korkunç dedi. Ben ona inanmıyorum. O benim elimden neler aldı. O hazır ve nazır. Sonra sustu. Gözü yaşardı. Bir meçhul balıkçı ölüsüne iki damla gözyaşı döktü. Kadından ayrılmıştım. Ayaklarım beni yine ölüye doğru götürüyordu. Ölünün başı büsbütün kalabalıklaşmıştı. Polisler de halkın arasına karışmış geziniyorlardı. Bir lahza ölünün de yanımızda olduğunu düşündüm. Hepimiz sırtımızda ve elbisemizin altında, gözlerimizin içinde bir müstakbel ölü gezdirmiyor muyduk? Bir zaman için kendi ölüsünü görebilecek, seyredebilecek bir yaratılışta olsaydı da bu ölü kalkıp ölüsüne baksaydı, herkes gibi biraz sararacak ve etrafındakilere bugün yemek yiyemeyeceğim diyecekti.